Biricik. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerde pazartesi.
Tuzu bence güzel.
Tuz iyi mi? O zaman oturuyor.
Değil mi?
Bir de üstünden birazcık ekelerseniz. Sence?
İyi, iyi.
Sen nasıl
Değil mi?
Çok güzel.
Leyla abla iyi mi?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada ne için toplandık? Sebebi ziyaretimiz belli.
<laughs>
<laughs> Leyla sonra kahvemizi yapacak inşallah.
İnşallah.
<laughs> Canlar benim bugün Aksaray'da hastane işim vardı. Gittim. Ondan sonra geldim, bir duydum ki bu hatunlar yaprak saracakmış. Dayanamadım, koştum geldim. Daha diyorum ki Hasan'a, bana diyorum şey etmediler, akşam ablamla konuştum hani gel
Anne
Dur.
demediler, belki de adam çoktur da diyorum, yine de dayanamadım geldim valla.
Ben sen hastanede sesin diye diyemedim de yine bak. Hastaneye gitti dedi anne.
Ben anlıyorum seni. He.
Ömer'e biz bakıyoruz. Cansu hastanede dedi.
O ya akşam da hani Leylüş'ü aradım. Dedim ya böyle böyle arkadaşlar var deyince yine dedim beraber sarıyorlarsa dedim.
Dün vardı da arkadaşlarım.
He.
Dün mü?
Çil yavrusu gibi <laughs> dağılmışlar işi görünce.
Bence onlar İçeride bence
<laughs>
Yok onlar da dün yaprak sarmaya gitti.
parfüm sıkıyorlar. İçeriden parfüm kokular gelmeye başladı. Leyla ortada parfümün ne var mı?
Benden olmasın arkadaş.
Deodorant vardı masanın üstünde.
Senden mi kokuyor? Hmm. Cansu gelin de kokuyormuş.
Ecik takıntılık var bende de. Koku takıntısı.
Ufak tatlı telaşlarımız var arkadaşlar. Yakında videolarımızda görürsünüz.
İnşallah canlar. Bugün güzel bir e, sebep için yaprak sarıyoruz. Nasipse inşallah.
İnşallah.
Zaten böyle söyleyince anlamışsınızdır canlar.
Yani.
Kuş mu? Leylüş ne anladık o zaman video açtığımıza tatlı.
Evet.
<laughs> Böyle alttan harmanlayın da yağlı yağlı olsun kızlar. Tabanda çökmüş yağlar.
Bize bir alacağım alacağım.
Hadi bir yapın da bir şey bak.
Anne ben neredeyim?
Annem sarıya kuyruklarını hem çıkık onların.
Efendim anne.
Ne, ne var şunun kuyruğunda? Ne var kız kuyruğunda?
Efendim anneciğim.
Ben bilmem. Anneannesine dedim işte sen iyi sarılar da yanımızda otur dedi diyor.
Abi babam neden yapıyor?
<laughs>
Gel yanıma otur.
Anne.
Anne.
İş.
Yaprak mısın? Dur ben sana.
Tamam.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Allah razı olsun yani. Geldiler. Kızlar da gelecek ama onların işleri varmış. Hepsinin işi çıktı. Yine heli kulüp kaldık. Edi büdü.
Anne. Hadi.
Dur ne bileyim.
Zor.
Sana sana.
Böyle benim sarışın beğenmiyor arkadaşlar.
Anne. Anne.
Hı.
Bir tane verin mi?
Kuyruklarının içine koymayın.
Koyun koyun.
Ha bir de şey mi yapacağım? Annesine sor bakalım yer mi?
Bak yine onu gördü ya Cansu.
Bak hele nasıl sarıyorlar.
Allah Allah.
Verin mi?
Annesine sor yer miymiş anne.
Ömer mi? Ha buradaysın aşkım. Orada koltuklara döker. Bir de yağlı ya dökersiniz fıstığım.
Burada yiyin. Burada yiyin de gidin. Burada yiyin de gidin.
Ömer gel de yaprak yersen burada ye annem. Normalde sofrada şey etmem ben sofrası. Çünkü döküyorum.
Bu da
He, haber olmuyor bazen.
Anne dedi.
de bu ya yiyebilir mi, yer mi bilmiyorum.
İyi oluyor.
Güzel olmuş mu kız?
Vallahi.
Ama kalkmıyor.
O zaman doğrudur.
Buyurun.
Yani.
Kırlar. Ah, bunu da verin, bir daha istemem. Tamam. Bak bak gidelim.
Leyla versin böyle.
Öyle.
Benim topladığım yaprak bunlar işte.
He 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 he.
He he kesin kesin.
He, bunlar senin doğru.
Dur.
Bunlar şu senin doğru vallahi.
Vallahi şu sıra hep benim.
Vallahi sen çok doğru.
Yemin etme kız.
Çapraz.
Yapraklar birbirine benzer. Hepsi aynı malzeme.
Yo, bu ne de küçük var, onu almış gelmiş.
Ha, taze yiyecekler yani misafirlerimiz.
Misafirlerimiz taze taze gitsin diye. Normalde sarılı da vardı ama onlar acılıyı fazla yemiyorlarmış. Leyla özellikle tatlı, <laughs> tatlı yaptırıyor.
Afiyetle yesinler inşallah şifa niyetine.
Ee, afiyet bal şeker olsun inşallah.
Gelişim bir de bez getirsen de bu bir iki sularımızı alıversek fıstığım. Temiz bir bez.
Ben dedim ya duymadı. Banyoda kağıt rulo getirsin.
He, ister ondan getir, ister mutfak şeysi de olabilir bezinden.
Ben niye yapışmıyorum?
<laughs> Yaladı yapıştı.
İşte paylaşmışlar en sevdiğim eltim geliyor diyor. Yaprakları ağzına alıp alıp geri çıkarıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs>
Böyle gittim bak. Ne? Vallahi.
İkinizin de ilgisi yok.
Şanslıyım.
Karlıyık ha. <laughs>
Ben de görümce de bir tane.
Benim görümcem var ama eltim yok. İyi bebeğim sağ ol. Size lazım mı bez? Verim mi?
Alo.
Yok. Arkadaşlar daha ben bugün bir arkadaşıma daha söz verdim yaprak sarmaya. Geri de bu tarafa duyunca bu tarafa geldim. Buradan sonra da ona gideceğim.
O zaman onlar bitirmezse.
İnşallah bitirmezler. Çünkü öğleden sonra başlayacak diyorlardı.
Anne bir daha.
Anne. Hiç korkma.
Bir daha.
Otur, otur yerine ben sana vereceğim, otur. Otur.
O şeyi istemiyor.
Bu ne mi yapıyor? Bu de çocuk hiçbir şey yaptığı yok.
Allah Allah. <laughs> Çocuk ne güzel duruyor.
Kaçıyor İstanbul'da. Şu anda kaçıyor, sabah bir evde oturur valla.
Tüh.
Anne ben buraya gelmek istemiyorum diyor.
Tek başına oturuyor daha önce.
Efe abi bana durduk yere bağırıyor diyor.
Akşam sabah buradayım.
Tamam otur. Otur sana şey vereceğim, otur.
Anne babam da da.
Anne bir Hey anne.
Böyle seslenmez de Efe. Niye öyle diyor ki?
Hiç kimse yapmazdı. Şimdi bu ne yapıyor?
Bunlar bunlar.
Kız çocuğunu mu sevmiyor ki?
Yok başkası çocuğa da yapıyor.
Hep erkek çocuğu var ama.
Tamam, teşekkür ederim.
Etrafında.
Leyla'm bir de banyodan bir rulo getir.
İyi günler.
Bak önceden temizlediğimiz iyi oldu.
Anne bu mu benim?
Hmm. Sakın. Yani.
Vay.
Sarıyor arkadaşlar da Efe Buğulem'i gördü mü bağırıyor. Hiç çocuk hiçbir şey yaptığı yok yani. Hırçın bir çocuk olsa kırsa dökse bağırsa evet derim de.
Ses yok anne.
Ama buna şey yapıyor ona çocuk da.
Akşam tövbe çıkaramadık böyle mi içeride?
Anne ben gelmek istemiyorum. Efe bay ben gördüm bağırıyor diyor ya.
Yazık.
Bir de tat tat konuşuyor ya, tatlı tatlı. Bir de su getir kızım. İçim be.
Bir de ben.
Bir de be.
Bir de ben. Anneciğim bir açıktım. Telefonum var mı zaten?
Bir tane.
Hadi getir de bu. Niye ben sana toka soracağım biliyor musun?
Toka daha o orada var. Benim saçımın tokası oraya düşmüş.
Ha niye de öyle?
Girdi. Koltuğum orada.
Dur duyayım kadar mı?
He he.
Böyle bir anda toplayalım saçını.
Gözünü, gözünü.
Bir şey istemem yok.
Şaşırdım.
Sen sen istersen de.
Hayır.
Sen böyle oturup oturup kalkmaya.
Seni hususi olarak oraya oturtturdu. Farkında mısın?
Sen
<laughs>
<laughs>
misin sen?
Sen de gelsin diyorum.
Yani.
Sen gelinsin diyor o Leyla.
Ha? Bulem öyle diyor.
Öyle mi diyor değil mi? Oğlum sardın mı iyi mi?
O zaman bana sor.
Ana iyiymiş valla.
O zaman bana sar diyor.
Ulem annenkileri iyi fıstığım. Biz şu an yarış yapıyor biliyor musun? Annenki çoğalmasın.
Zaten benimkini yiyor. Sen yalancısın diyor.
<laughs>
Efe ama Ömer Efe abine ver aşkım onları.
Yo yo.
Yastığını da ver,
Daha
Ama bunlar benim bebeğim.
telefonunu da ver hadi ciğerim.
Ha oradan ye. Şey mi?
yeme yalan.
Tamam.
Yalan söylüyorum.
Ha?
Yemiyor.
Bir abinin yanına.
Ye ye şifa olur ye.
Dersini de mi vereyim?
Bir kuzum ver.
Yemiyor.
Tamam anneninkini yiyor.
Dersten mi vereyim?
Taşını da ver.
O zaman
Yemiyor.
Tamam hadi bakalım.
Tatlı.
Az sonra yine gelin.
Evet.
Çektin de Leylo.
Anne, anne,
Anne ben nasıl durdu ya?
Ha?
anne, anne.
Oo, haslamadan.
Telefonu verdim ya.
Ha?
Ah.
Ömer nasıl sever? Bak gülüşünü görüyor musun Ömer'i?
Ömer yaprak verir mi oğlum sana da?
Anne.
Tamam onu yiyor. O küçük oldu ya.
Caz bir de gülücük Efe'ye ver kız.
Tamam.
Sen nasıl gülücük sarmışsın?
Kuyruk lütfen.
Şunun incecik sarmışsın ya.
Al oğlum.
Ha?
Anne ben, ben de istiyorum.
Ona ben de istiyorum.
Al anne. Tabii ki de. Al canım.
Size sarmayacak da kime saracak?
Vallahi.
Ben veriyorum ama yani şunu.
Senden alma. Sen efendim bir numaralı düşman sayılır gayrı.
Bir.
<laughs> Kanlı kinli düşmansınız.
Ee,
Yok bir de
Ben ne yapıyorsam?
Efe hiç öyle, Efe hiç öyle yapmazdı.
hasımsınız gayrı.
bir de çift taraflı kambağımız var yani.
Yani. Bizdesin çocuğun da bir öyle oldu. Ondan sonra çocuk hani şey kaldı, takıldı.
Ne?
Demin anne, bak annenin adı ne?
Annem. Johnson.
Annem diyeceğim, ablam diyeceğim.
Hani <laughs> Cansu bence bu seni göze geçirdi.
Ne arasın? Ben saklıyor yaprağını.
Yapraklarımı yiyecek kız.
Benimkini yiyecekti.
Ha.
İddia ediyor. Annem kazanacak diyor. Benimkileri yiyecek.
Anne, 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 anne.
Vermem. Sana verim de sen de ye. Yapayım mı sana? Yapayım da ye mi fındığım?
İddiacı kız o.
Anne ya birleştirme.
Allah'ım.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Oha.
Sanki ayrı bir şey çıkıyor.
Başka bir başka bir kudere mi pişireceksin yoksa yavrum kuzum?
Vallahi yetkin şu da Leyla'nın da Rukiye'nin de içtim yiyecekler.
Anne ne dedim bunu?
Vallahi.
Ne?
Anne bunu ne?
<laughs> Hepsi bir karışacak.
Nasıl, nasıl tatlı gidecek eşkili eşkili.
Tamam iyi hadi.
He, çok güzel tazece.
Anne şurada yakayım mı?
Toplarken de aynı yaptı. Anne sen kartları topluyorsun. İnce topla anne. Allah. Yavrum birlikte falan toplayayım diyorum ki.
Anne bir yaprak verir misin?
Bilemem şu an burada.
Niye?
Oğlum benimle muhatap olma.
İnsan demek ki istediğini yapınca çok aşırı mutlu oluyor.
İstediğin alınca.
İstediğini alınca.
Anne ben bir tane daha verebilir miyim?
Bilirim anne.
Leyla iki üç gündür kabına sığamıyor maşallah.
Dur sana tazeden verim.
Rabbim inşallah
Tercih'i çok sevdim.
Bir yastıkta kocatsın diyelim.
bir yastıkta kocasın.
Tamam.
Ömürlerini hayırlı eylesin inşallah.
Dur.
Amin.
Yap ben
Saracak.
Anne.
Sen de sus.
Ne?
Anne ben de sana.
Anne kahveye bak kahveye Kahveye bak.
Çok sıcak, çok sıcak.
Baba.
Biraz bekle.
Dur kızım.
Onu bırak annem, yastığı bırak.
Baktın mı kıza tadına tuzuna?
Bence güzel.
Biraz Acı mı?
Eviye vereyim mi?
Bu sıcak.
Yok.
Ee, zehir gibi olmuş.
Elini çek anne.
Yandı. Yandı mı o zaman?
Yanar mısın? Birazcık dur anneciğim.
Filiz yandı o zaman.
Yandı.
Birazcık dur Ömer'im.
Ben sana mecbursun.
Hı? Ben sabah
Göz günlere gideceğiz, yaprak toplamaya ebeği oraya bitirdim.
Teyzem nerede?
<laughs>
Dursun gelsin oraya gidelim.
Anne.
Şeyden toplayacağım, apartmanın.
Akşam değil miydi? Dursun gel siz de yaprağı yok mu diyordun değil mi?
Hı.
Ee, buydu.
Genelde. Dursun gelsin yaprağımızı.
Anne ben de yapabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Çocuklar yapmaz.
Çocuklar yapmaz anne.
Bir de erkekler hiç yapmaz.
Ben yapmayı biliyorum.
He.
Sen tabii ki de bilirsin ama şu an hiç ihtiyacımız yok anne.
Bazı erkekler yapmaz ama o yükse babasının torunu olduğu için babam gibi o her şeyi yapar.
İbo babası bir yandan, Yüksel babası bir yandan, o da ayrı.
O da yapar.
Ee, böyle şey yapmaz da her, her şeyi yapımdır yazık o da.
Hı.
Hiç kadın işi erkek işi diye şey etmez yazık.
Hı.
Anne, anne ben
Bebeğe
İtmemiş yapmaz.
müzik dinlemek istiyorum.
yapacaksın.
Bak.
Video çekiyor ya.
Ama video çekiliyor ya annem.
Ha?
Sonra. Tamam mı?
Gidiyor gidiyor.
İşte ne
Ben geldim.
Yapma.
Şunu da açsam.
Onu sonra açacak. Dur.
Kaç yaşında cansın bu?
Dört.
Ha, bu bir yaş mı var ya?
Ee.
Ben beşim orada dördüm.
Hı, sen onun ablasısın değil mi?
Ben dörttüm.
Sen beşsin.
Sen beşsin.
Ama dört beş.
Geçtim birazcık heyecan.
Geldik bu ne kadar geçmez mi?
Ay, anne burada durdu su bastı.
Ne? Ne var?
Ah.
Böyle yağmur havası gibi sanki.
Ee, zaten yağıyor.
Geliyor bir de.
Hemen yağ veriyor buraya.
Çamaşırımı serdim.
Benim ikimizin de gözümüz yaş doluydu.
Anne. Anne.
Bereketi say iyi yiyor.
Anne. Anneciğim.
Anne kız.
Kızım.
Bunlar neyimi alırken çok mu aradınız ki şunu? Hele.
Şu şu.
Söylüyorum.
Hele.
Nasıl taze bak hele.
Bak bir de çütünün doğru söyle.
Hele. Ne taze şaşkın.
Şunu.
Bunun neresine iç koyup da saracağız?
Daha koparırken hep dediydim.
Arkadaşlar buradaki yedi farkı bulun. Ne, nerede, nasıl açacağım bunu da yapacağım?
<laughs>
Şuna bak.
<laughs>
Al sen bunu sar da fındığıma.
Bence onlar Leyla'ya verir, Leyla kendi sarsın.
Ben hey onlar ona sardırtıracağım.
Değil mi?
Ayap ya. Hayır.
Sar Leyla hadi.
Anne.
Anne.
Yapacak vereyim.
Yaprak acı, acımış diye sen
İşte bir heyecan sapma.
He?
değil miydin Cansu acı,
Acır mı ki diyordum.
Cansu.
acır mı? Acımıyor bak. Taze çıktırıyor da yeni
Annem.
Ee, iyi iyi çok güzel.
sürenler.
Ben bir daha toplarım o zaman böyle.
Bulem! Bitireceğim.
Yap ya.
Şunu sar.
Çıkar.
Ye onu. Sarma.
Anne.
Ne?
Bu işte
Ee.
neden sarıyor ne bildi.
Ne ördün?
Anne ben bir tane daha biliyorum.
Nasıl?
Ha, bir tane daha vereyim mi?
Mükemmel.
Az içmedin ki sen.
Öpüm gel. Göresim geldi gel öp.
Yanma.
Gel.
Taşlı.
Ben seni atacağım kucağa biliyorum, dur sen.
Abi.
Sonunda sana öyle bir sarılsın.
Çok seviyor. Ömer'i sevmeyen var mı da maşallah. Ömer diliyle sevdirir kendini.
Açım.
Uuu.
Annem.
Ömer televizyonda film açıp izleyebilirsin anne.
Ama yarısı da bir olmuş anne. Anne bir tane ye.
Hadi ceketleri birleştirsin usta. Yapın da izle.
Hadi.
Ama ben açmayı bilmiyorum ki.
Bulem açmayı biliyor.
Buğlem biçiyor, biliyormuş biçiyormuş diyorum hadi.
Buğlem bilir. Hadi bir açtı. Hadi anneciğim.
Ama ağzın batırsa mendiline sil annem, koltukları yağlama.
Buradan kağıdına sil açtım ağzını. Ulem sen onun
Akıtmamış da.
Buğlem.
ablasısın ya ağzını sil onun.
Ben yıkıldım.
Yok herhalde.
Yenge suyun mu gelirse ne yapsın?
Buralar karıştı, sen bilirsin.
Mutlaka
Birbirimizde bir şey yok.
Hmm.
Ben huylanmam öyle.
Ben de huylanmam.
Tanıdıklarımda.
Bizim
Böyle şeylerde huylanmam.
Bizim Mustafa benim hiç değilim Vallahi bu kimden değişmez.
Yok canım. Biz birbirimizden içerik. Cansu da bizim gibi iş etmez vallahi.
Ben de aramam.
Hiç aramam ki öyle şeyi.
Bizim Sıla bu kimden değişmez.
Al şunu.
Yaprak at. Şey at. Fotoğraf at sen.
Benim de ya. Ben.
Instagram'a fotoğraf koy.
Ben.
Evet.
Nasıl yani?
Niye o?
Nasıl koyacağım?
Durun.
Etiket mi yaptın sen?
Etiketli bizi değil.
Evet. Yok sen yaptın.
Bizi etiketli.
E ya al şunu ver lan.
Anlayamadım.
Anladım.
Git ya.
Ben anlamadım.
Dur Levriş biraz saram öyle çoğalınca güzelce atan. Bir dur bebeğim. Daha olacak dur çiçeğim.
Bile sonun ağzını böyle bir silsen, sen o yandasın ya.
Dünyası.
Ket kağıt orada.
Peçete ver. Bak böyle yanına gidiyor.
O da içeri gidecek herhalde. Şimdi bağırın
Gel
Yok ablam, yok ağzından
içeride Efe'ye.
ağzına
ağrı. Tek ağzı değil, her tarafından. Gitsin balından yanına.
Bir de öyle bakmıyorsun. Ben seviyorum. Gel.
Arkamda öyle.
Gel bana doğru.
Hı.
Gel gel. Hı? Telefona bakmadan git.
Grip olmuş çocuk yazık.
Telefona değmeden git.
Çünkü buradan buraya atacağım.
Bağırmaz belki oraya yanına gidince.
Bak ondan ondan yapıyor.
Ömer öyle ki, Ömer herkesin huyunu sağlar.
Hmm.
Bak bak. Benim hemen görüştü benim.
Vay.
Bak. Sanki bir daha bir şey sanki.
Azı da bir çoğu da bir.
Bak bilmiyorum bunu çok
Onları sevmiyor.
Anne.
Bir şey yapmaz, korkma.
Anne.
Evet, niye söylüyorsunuz?
<laughs> Yazık.
Niye şalyoyu istiyor?
<laughs> Geldi.
Bir şey yapmaz, hadi.
Onların geldi onların onların yeri ya anneciğim ama.
Bağır. Bak oturuyor bak orada. Onu da oturturum oraya. Hadi aşkım o da otursun yani. Yastığını götür, o sizin yanınızda oturur.
Ama bak seni görünce bağırmadı bu sefer. Gördün mü? Sessiz duruyor.
Alıştı sana bak. Hadi onu da oraya oturtur. Helal.
Ben yapacağım söylüyorum.
O koltuğu onu da çıkart kızım. Güliz ablam birleştirmiş ya koltuğu.
Biz sonra yaparız.
Ben
Dedi. Ana.
sen kaçacağım ne bileyim be ya.
As. Anneciğim iş yapıyorsunuz diyor.
Hı,
Var ya da benim nasıl?
Bastığını ben ne bileyim ben sen bas.
Buldum buldum. Ay.
Dün Hasan şeyi düğünde miydi? Sünnet düğününde? Neredeydi?
Hasan oradaki masayı bitirdi. Ondan sonra geldi. Arkadaşlarına gezmeye gidince orada rica etmiştir. Sazcı arkadaşları.
Sesi geldi hele de o yüzden.
Şey, Kübra'nın eşinin adı neydi?
Ya.
Abi ya oyun sesleniyor.
He, o ne, ne kızım? Seslensin duydum iş olmaz. O demiş bir de sen çalsan diye.
Anne ne? Anne nerede YouTube'a geliyor?
Anne.
Ana bilmiyorum annem ben.
Ablam geliyordur.
Durun geliyorum ya.
Sen bilmiyor musun bunu?
Yok.
Hadi git başla.
De gir aşkım hadi.
Bana ne?
Hadi bir YouTube açın da izleyin.
Hadi.
Nasıl ne şey burada?
Kız bunları koymuş.
Sen o taşları içimize atacaksın herhalde. <laughs>
Ya baba Hayır.
Ne
Bak Efe'nin altını babam bezledim ilk bitti.
Biraz da bakayım.
Bir de ona bak annem de koltuğumuza açış yapmış.
Anne ya.
O yöne gitmişten bakılır kız. Zor bir şey mi?
Bir oturdum iki tane yaprak saracağım. İki saattir
Hadi.
Nasıl ne
iş buyuruyorum.
Daha hiçbir iş buyurmadım bana.
Hadi.
Bir şey yengem dedi şey aşk geldi. Ne dedi?
Nasıl
Anne ben yemek çekiyorum. Anne, ablam nasıl sardı bunu?
Bilmem.
İkiye böleriz çok büyükse.
Büyükleri ben de böldüm. Daha bir tane büyük çıktı.
He.
İki saat.
Açtı.
Ben bir tane sapım ya Kadir'e verdi kızım diyor.
O kadar şey değil herhalde ya. Toparlarım. Bölmem ikiye.
O büyük değil. Uzun olur sadece.
Hadi hadi bir bak. Aferin, aferin. Deyin dediğim böyle olur.
Allah'ım. Yanımda koca kadın oturuyor gibi hissediyorum biliyor musunuz? Maşallah kız.
Ay gelin dediğim öyle olur.
Sanki Leyla bizi konuşturmuyor.
Şimdi Leyla senden dövüşür ha, iyi, iyi dur. <laughs>
Gelin dediğim öyle olur.
Ha, maşallah.
Ya.
Vallahi var yani huyum huyum akıl var bu kızda.
Bu bir şey mi var?
Aman.
Ha, akıllı mıymış?
Başkası yerine konuşsa öyle diyor birileri.
Hey kız.
Vallahi bak.
Anne zaten bu yerin o ne diyor?
<laughs> Maşallah maşallah. Kendi böyle olur diyor.
Allah Allah.
Ne?
Filiz, gelmeden öğrettin mi yoksa?
Hayır canım ne demek ya?
Öyle öyle.
Hepimizin kaynanası bu arkadaşlar.
Öğrettim mi?
<laughs>
Ne?
Baba adam koymasın
Arkadaşlar Filiz'i de sorarsanız Filiz annemin emmisinin gelin olur. Emmisinin oğlunun gelin olur.
Ee, Hamza abimin neyi olurum ya?
Annemin kuzeninin gelini.
Hamza'nın da dayısının torunu olur. Yani iki taraftan da akrabamız olur. Hem de Filiz bizim yanımızda doğdu büyüdü.
E yani.
He yani.
En yakın akrabamız.
O zamanlar Bulem de vardı arkadaşlar.
Yani.
<laughs> Annesinden bir yetişti.
Evet şuna bak.
<laughs>
<laughs> He yaniymiş.
Sevgilisi sor bana kaç yaşında değil.
Kimin sevgilisi?
Buğule'nin.
Ne?
Sevgiliden mi var anam?
Ne?
Kim kız sevgili?
Ne diyor ya bu? Adını sen diyor.
Kim kız sevgili?
Bunu söylesen ayağı ya konuşma.
Evet. Tamam.
Yunus değil miydi da?
Bir daha konuşmam diyor.
O dedi.
Yunus değil miydi? Yalan söyleme bak.
Artık abi.
O artık abisiymiş.
Ha.
Normal abim olması. yirmi üç yirmi dört yaşında.
yirmi iki. Allah Allah.
Ya da da düşüp duyuyorum da onu bir şey söylemeyeyim ben.
Kızım diyorum şu Yunus'u bırak gayrı diyorum. O da diyor bize gelip durmasına kum kaçıyor diyor.
Aha.
Ha.
Aşk. İki
Anne adı.
Çok aşk.
senedir.
İki senedir aşk.
Kim ya? Oğlan kim ya?
Adı Yunus.
Yaşarım benim torunu.
Hmm, bilmem herhalde ben öyle.
Bilin bilin de.
Benim benim.
Can aldım diyor.
Korkak. Yunus.
Sırtım ağrıyor kız.
Ne, ne Peruz var ya şey Rümeysa.
Daha hiç sarmadım. He.
Ha he.
Onun bacısının kızı.
İstersen oturayım.
Oğlu.
Ha.
İstersen sakın otur.
Bir şey diyor ama inşallah küfür etmiyor.
İşte, iş istersen sırtıma otur dedi de kime dedi anlamadım ben.
<laughs> Bana da sırtım ağrıyor diyorum ya.
Ha?
Kopuyor sırtımın ortası.
Leyla'ya laflansaydı.
Leyla sana ne dedi ama?
Gel geleyim gel. Bundan duyuyorum lafı bize sen çatılı.
Esnaf da bizi hiç pişirmeden karşın gözünü
Allah Allah. Kalktın ama
Ha ha.
Oğlum ben dedim sana sen.
maşallah öyle kalkacaksın işte gelinsin sen
Ge gelin öyle
Ge
diyor sana.
olurdu.
gelin dediği öyle olur diye.
Gelin dediğim öyle olurdu sana.
Ne kadar mutlu oldu işte. <laughs>
Apya.
Ablası.
Ablası.
İyi misin?
Değilim.
Tabii yoğurt
Kızdırmışsın.
Apyam diyor bine değil.
Neyine girdi?
Diyor bine.
Tribüne mi girdi?
Tribe girdi diyecek.
Değil.
Bana peçete yırtıyor musunuz azıcık kızlar? Yağlandı masa.
Yağsın bol olunca.
Hmm.
Bu şeyliği ben hiç sevmedim gazeteli gibi.
<laughs> Canım.
Anne şurada yine olmadı.
O da içine kaynar gider biliyorsun.
Ayağım bu anneyi. Anneanne sen bu
Anneannem mi?
Hangisi annem?
Şaşırtı çocuğum.
şey diyorum da anneme.
Ne? Ben anneannem miyim?
Anne
Bozuntuya da vermiyor. Nasıl? Fenaya bari.
Ha.
İşte bozuntuya da veriyor mu?
Bilmez.
bana bu.
Ne? Baktı sana. Ne?
Bak, bana mı diyor?
Anne.
Ne?
Sen de taşına taş bu yan veriyor.
Kaşına kaç puan?
Karşın sen de boya diyor.
Kaşına diyor kaç puan veriyorsun diyor.
Allah'ım.
Taş.
On üzerinden mi bu? Dokuz buçuk.
Aş mı?
Yok. Sen kaç veriyorsun?
Ben de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hı. Yo, on üzerinden.
Oo.
On
On üç.
Ben çok sevdim o zaman.
üzerinden on üç.
Sen benim karşıları çok sevdin.
Sana kirpik taktırıyor. İlla bana ne diyor babamdan izin al ben de taktıracağım diyor.
Tamam dedim. Apya.
Ne yaş?
Dur ne değil.
Ses ya çok konuş.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim. Şu yaprağımızı bir saralım.
Sen
Sonra
Ama yarıya geldi.
böyle ses niye çıktı?
gelelim.
Yoksa işler karışacak.
Sonra
Arkadaşlar kardeşim de geldi. Hoş geldin kardeş.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Hoş bulduk kardeş.
Cansu'nun ellerine sağlık. Filiz'in, Cansu'nun, Leyla'nın şöyle.
Bu kadar mı sardınız?
Ee, bir piş.
Haso.
Bana anca yeter mi oğlum?
Nasıl erkeğe az görünüyor.
Pişirimlik.
Haso öldürdü bu bizi ama.
Bu
Allah Allah.
He.
bunu ancak item sen rejimdesin.
on ikiden beri sarıyor.
Bu kadar mı yiyeceksin? Vallahi.
Ya bileceğim ya bak sen.
Yo iyisin iyi.
on ikiden beri iş yapmak.
Ha?
Çıkmışsın biraz iyi.
Haso.
Gidecek inşallah.
Babos.
Bitirdik.
Çabuk gelin çabuk.
Cansu gitti. Şimdi başka arkadaşına yaprak sarmaya gitti. Bugün herhalde yaprak günü.
Bak annem de gitti.
Biz de şöyle düdüklünün içini sarıyor.
Gitti.
Sen götürmedin mi?
Nereye gittilerdi?
Şey, arkadaşım oraya gitti.
Eye gitti ya. Eye gitti ya. Leyla abla bu nasıl çalışıyor?
Bayağı da sarmışsın. Az gibi görünüyor. Hasan az bir şey bizimle dalga geçti ama. Az mı olmuş Hasan?
Hı?
Az mı olmuş?
He?
Yok la. Sanki şey değil ya oğlum.
Sen diyor Yüksel.
Gelmiyor kız, gelmiyor.
Nereye gidiyorsunuz da? Ya da geleceğim.
<laughs>
Biz kalman kalk gelin.
Ya Nura.
Döşenişini görüyorsunuz. Biz böyle döşek. Bazıları dik döşüyor.
Aynen.
Ben öyle beceremem. Biz annemle böyle gördük.
Düdüklüyü şöyle yan çeviriyorlar.
He, yatırıyorlar, dik dik düzüyorlar.
Aynen. Tamam tamam.
Kim o diyor? Cansu.
Cansın.
O zaman döşeyince videonun devamında görüşelim canlar. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı görüyorsunuz. Kalem gibi hepsi bir boyda oldu. Bir düdüklünün dolusu oldu. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Bitirdik. Cansu şimdi arkadaşına, başka arkadaşına gitti yapmaya. O da bardağı atacak. Dur Efe dur. Biz de buralar toparlayacak şimdi. İşimiz bitti arkadaşlar. Atma. Vallahi gitti. Arkadaşlar bizim işlerimiz tamam. Çok şükür yaprağımızı sardık, temizliğimizi yaptık. Şöyle her yeri sildik, süpürdük. Şu çamaşır leğeni var. Burada o kalkacak. Efe'nin üzerini değiştirdim biraz önce. Şöyle kapının pencerenin önünü süpürdüm, yıkadım gümüş gibi. Tertemiz oldu. Efe Paşam da şurada beş dakika uyudu, uyandı. Kendine geldi. O zaman yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Rukiye bacınızı, Efe'nizi yalnız bırakmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.